Ya bak ne buldum, bak bak bak, eşek sıpası.
O ne ya? Ne ne? O ne o ya?
Nesi var mı lan hayta? Bunlar senin ront pabuçları, ront. İlkokuldan beri saklıyorum. <gasps> Yavrum minicikti minicikti yavrum ufacıktı çocuğum benim.
Ee, ilk göz görüyorum. E, bunca yıllık samimim. Ne ronta katıldım ne de bu pabuçları giydim ben.
Aa, olur mu çocuğum ya? Bu pabuçlarım vardı. E, arı kıyafeti giydiydin. Bir de babam böyle pimpon toplarından kafana antenler taktıydı ya.
Ay inanmıyorum ya, ben neredeydim o zaman? <laughs>
Anne, anne öyle yalan yanlış nostalji yapma Allah'ını seversen. Ne zaman giymişim ben bu tüylü yumuşak şeyleri ya? Ee, hem benim ayağım taraklı. Bunlar olmaz ki. <laughs>
Ulan ben koskoca kadın yalan mı söyleyeceğim? Salak şey. Hem bak şöyle bir şey yapıyordun lan. Nasıldı o? Hah, bak bak bak. Böyle bir rontum vardı. Bahar geldi çiçek açtı, arılar hep dolaştı. Bahar geldi çiçek açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız. Geldi ilkbahar.
Bak ayaklarımın delikanlılık onuruyla oynuyorsun anne. Benim şerefli ve temiz mazimi kirletmeye kimsenin hakkı yok. Giymedim diyorsam giymemişimdir. Sulluk yaratmayın şimdi.
Şey, dur sen hele dur.
Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Arı vız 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 arı.
Vızlama kız! Bak tarım ilacı serperim üstüne. Arı deme abiye.
Ay çok iyi ya.
Bak bak al işte. Heh.
Hale bak.
Hadi ya.
Bak şimdi bak. Burada Sedat gördün mü ha? Hani şu geçen sene halı sahada top oynuyordunuz da turşucunun oğlunu bıçakladıydı. Tüh! Bu da Enver na. Şey var ya canım, sokağın başına altılı ganyan bayi Enver, o işte. <laughs>
Ee, hayret bir olaysın anne ya. Bu ben değilim ki bir kere. <laughs> Olsa olsa şetaret alanın oğludur o. İşte o çıktıysa Sinop'ta yirmi üç Nisan bilmem nesine yollamıştır fotoğrafını. <laughs>
Samim hala inkar ediyorsun lan. Bak şu resmin arkasına anneciğime yirmi üç Nisan'ın soluk bir hatırası olsun Samim diye yazmadın mı ha?
Ne haber?
Ver şunu ya.
Dur ya, ver şunu. Ver o albümü ya.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Hadi.
Ay abi resmen çok hainsin ha. Ya üzdün kadıncağızı bak. İnsan hiç geçmişinden utanır mı? Çocuklukta olur böyle şeyler.
Delikanlı adamın delikanlı çocukluğu olur kızım. Öyle rontçuluk, yok doktorculuk falan ters iş bize. Dekmancılık, tüf tüf, uzun eşek. <laughs> Ben çocukluğumda çok çektim. Ama çok şey de öğrendim yani. Yer edindim oyun alemlerinde, yer. Bak mesela, bak sana göstereyim. Bunun adı Kafliye, tamam mı? Bu da reis. Alayını üttük mahallenin biz bu reisle be. <laughs> Canım benim, koçum Kafliyem.
Ay abi, cam sektörümüzün yan ürünlerine sevgi ve saygı gösterilerinde bulunmayı bırak Allah'ını seversen.
<laughs> Hı?
Sen bunları sakladın mı şimdi o kadar sene, versene. Ay bunların şirinliklerine bak.
Böyle.
Çok güzel ya.
Saklanmaz olur mu kızım? <laughs>
Abi ya çocukken hiç oynatmazdınız. Biraz misket oynayayım mı ha?
E, oynatmayız tabii. Misket dediğin erkek olayı. Öyle işte kızlar için bebekti, evcilik, mevcilik yani. Elinde durmaz bunlar senin be. <laughs> Kafadan ilk oyunda ütülürsün ha.
Ya hadi be ya hadi. Bir kerecik hadi ne olur oynayayım.
Ee, tamam o zaman. Geç, geç şöyle, geç, geç, geç. Bak şimdi.
Ha.
Hepsini şu yatakla gardırobun arasına şuraya diziyorum, tamam mı?
Ee?
Başı vuran hepsini alır. Anlaştık mı?
Tamam. Ne haber? <laughs> Üttüm ettim ettim hepsini üttüm, şu güzelliğe bak ya. <laughs>
Bitmedi kızım, bitmedi daha. Kaflini oynayacağız hem. E, ütülü bütülesiye kadar dedik. Belki ben kazanacağım şimdi hepsini.
Ne demek abi kafliğini oynayacağız, nasıl yani?
Ee, şimdi ben bu reisi dizeceğim, tamam mı?
Ha?
Vuran onların hepsini kazanacak.
Mızıtıyorsun abi. Ya böyle bir kural yok. Bak kendi kendine masa oyunları falan yaratma, Gargamel'e benziyorsun ha.
Beni bağlamaz. Tanımam öyle gagamel margamel. Burada sokak misketi oynuyoruz. Streetball. Ya kazanırsın ya kaybedersin.
İyi hadi.
Geç şöyle. Ver şimdi onları.
Al.
<laughs> Şimdi hazır mısın? Atıyorum ha.
Tamam.
<laughs> Bak bak. Hop. Be, sana laf yetiştireceğim derken parmağım soğudu. Kaçırdım baba gibi vuruşu ya.
Ay yazık. Üttüm ulan, hepsini üttüm be. Reisi de üttüm. <laughs> Reis'e bak reise. Reis çok ağır bir isim kız sana. Bundan sonra senin adın Cimcin olsun. <laughs>
Ne? Ne cimcini kız? Bana bakın, reisime cimcin deme. Ver onu bana. Ver ver. Oyun bitti. Kutuya koyup kaldıracağım hepsini. Bitti.
Ha, ha, ayıma bak be. Şurada ne güzel çocuk çocuk eğleniyorduk. Üç saniyede yirmi yıl büyüyüp abi oldu gene. Vermiyorum işte. Sen mızıtırsan ben de mızıtırım.
Ver diyorum sana.
Ya, ya ver ya.
Bana bak. Geç geç.
Ya, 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 ya saç.
Geç şuraya.
Dur hepsini üstüne, dur be!
<laughs> Dehşet saati. <laughs> Sıdıka bak, sabah beridir benim olduğu ileri sürülen o bale pabuçlarıyla dalga geçiyordun. Şimdi sen ne alt karıştıracağım bakalım. Ben de kömürlü herif senin çocukluk eşyalarını buldum. Kim bilir içinden ne ibibiklikler çıkacak ha. <laughs> Araştırmacı gazeteci Samim Saka iş başında. Sıdıka'nın kirli çamaşırları az sonra olay yaratıyor.
Ama sen salak bir dedektifsin, ne haber? Bunlar benim değil ki annemin eskilerini getirmişsin. <laughs>
Ulan kaldırın şu kutuyu ortadan be. Örümcekler, böcekler yayılacak şimdi her tarafa.
Ulan bir gazeteyi okutmadınız adama be. Car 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 car.
Ulan adama dar ettiniz evi be. Hokkabazlar sizi be.
Hop.
Kaldırın şu kutuyu hadi.
Yani niye kaldıralım? Belki içinden güzel bir şeyler çıkar ha? Bana giyecek böyle falan.
Ulan giyecek ne arasın burada ha? Hepsi güvelenmiştir, bitlenmiştir, pirelenmiştir. Eski püskü şeyler.
Anne öyle deme. Bak eski moda şeyler şimdi yeniden moda oluyor, tamam mı? Mesela Elif Su tavan arasındaki sandıkta babaannesinin taytını bulmuş, onu giyiyor şimdi. Ne haber?
Ulan uyduruyor o karı be. Babaannesi zamanında tayt mı varmış acaba? Laf. Kıçbaş açık öyle kıyafet nerede o zaman? Bizim zamanımızda öyle kırk kat iç don giyip öyle sokaklara çıkardık ya.
Esmeray, unutama beni.
Ver bakayım. Ay hakikaten ya. Aa, demek buraya koymuşum. Sıdıka.
Hı.
Kız bu var ya, senin uyku plağında ha.
Nasıl yani?
Allah'ım yarabbim. Sen böyle kudurup ortalığı katardın birbirine. Ben de bunu koyardım pikaba, çalardı. Sen de ninni gibi böyle uyurdun kız bu plakla. Baban olacak adam bir gün böyle bunu aldı kırmaya kalktı. Elinden kaptım, sakladım. Demek buraya koymuş.
Niye kırmaya kalktı anne? Bu şarkıyla ilgili kötü bir anısı falan mı vardı?
Yok kız. Ay el kadar bebeğe durmadan böyle esmeral plağı dinletiyorsun. Kız dinleye dinleye Arap olacak derdi o. Delirirdi böyle herif.
<laughs> Arap olamamış ama salak olmuş. <laughs>
Henüz gelişimimi tamamlamadım abi. Birazcık daha büyüyeyim, Zeyna olacağım. O zaman görüşeceğiz seninle. Allah Allah. Bu ne kız anne? Penguenler Adası.
Onu darbe zamanı sakladıydım ben, içine yasak fikir falan vardır diye. Konu komşu o zaman kitap yakardı. Saklarlardı, ben de neme lazım diye koymuşum işte bu kutunun içine Sıdıka.
Aman anne, penguen romanından kime ne zarar gelir? Boşuna panikleyip saklamışsın. <laughs>
Sen bilmezsin o devirleri Sıdıka. Dikiş makinesini kullanma kitapçığı bile korkudan böyle insanlar yakıyordu işte.
İnsanlar niye el kadar kitaptan korkarlar ki hiç anlamam. Ya kitaptan çok silah ruhsatı var bu ülkede be. Alimallah Teksas gibi ortalık.
Hey, çiyan! Kutudan çiyan çıktı.
Hadi nerede kız abi bakayım?
Kaçır kız kaçır. Sokarsın davul gibi şişersin. Ölmüşler midir acaba?
Salak! Ben sana dedim kömürlükten çıkarma onları. Her tarafı örümcek böcek saracak diye. Tüh!
Bunlar çiyan falan değil ki abi ya. Kadınlar için takma kirpik. <laughs> Ya bilip bilmeden üstüne zıplayıp canım kirpikleri yamultmuşsun ya.
Çok konuşma kız. Olası bir tehlikeye karşı ailemizi koruma ve kollama görevi yapıyoruz biz burada. Gerçekten çiyan çıksaydı görürdüm ben seni ama o zaman. Ne olmuş yani takma kirpiklerini yamulttuysak? Öyle car car konuşup durma da diğer uzuvlarını da sökmeyeyim yerinden.
Ya bana ne be? O kirpikler benim değil ki zaten, annemin.
E, aslında benim de sayılmaz yani. Ha, te seneler önce komşumuz Kıbrıs'ta bavul ticareti yapıyordu. Ondan bir termos satın almıştım. Bunu da eşantiyon diye verdiydi. Hiçbir gün bile kullanmadım.
Hadi bir kere tak o zaman, şimdi tak. Hadi ya bir bakalım.
Kız git işine kız. Aa, manyak mısın nesin ya? Hiçbir gün takmamışım, bu yaştan sonra mı takacağım? Salak.
Ya.
Kaldır ulan sen de şu kutuyu, asabımı bozma benim. Akşam akşam bir sürü laf çıkarttın ağzımızdan burnumuzdan. Hadi çabuk çabuk.
Ya anne ya hiç değilse bir tanesini tak ya, hadi bir bakalım hadi ya.
Ya
<laughs>
Hadi.
Ben Samim Saka. Araştırmalarım kömürlükte de sürecek. <laughs>
Hadi yürü aslanım yürü, heyecanla bekleyeceğiz hadi. Hadi birini sen tak birini de ben takayım, tamam mı? Hadi.
koydun kafaya kaltak. İlla ki yapıştıracağım bu kirpikleri. Hadi birer tane yapıştıralım bakalım ne oluyor.
Nasıl oldu Safoşcuğum bu kirpik kılı aksesuarı?
Ah ah, sıdışçım çok güzel oldu. Benimki nasıl oldu?
<laughs> Şu aç bakı bak kapı bakayım, yak uzunları. Aç kapı aç kapı. <laughs>
Sıdıka. Sıdıka. Kız. Güney Afrika yerlilerinin Timbalu'da dedikleri bir fugaro çeşidi. Soldan sağa yedi harfli. Ne bu? Sana soruyorum kız. Güney Afrika yerlilerinin Timbalu'da dedikleri bir fugaro çeşidi. Yedi harfli. Ne oluyor lan? Manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz öyle?
Hiç.
Yok bir şey baba. <laughs>
Ne oluyor dedim?
Hı? Hiç.
Açın lan gözlerinizi.
Ah, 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 ah.
Ya, ya dur bir dakika anne ya, dur çıkaracağım, az kaldı biraz sabret dur.
Ay, acıyor, acıyor. Sıdıka bırak öyle kalsın. Ha. Ay, nasıl vurduysa ayı herif içine gömdü kirpiğimi. Ah.
Ya hay aksi ya. Keşke sana taktırmasaydım ya. Hep benim yüzümden oldu ya. Özür dilerim.
Ay tabii senin yüzünden oldu Sıdıka. Sen gençsin tabii, çeviksin. Herifin elinden hemen kaçıp kurtuluyorsun. Dur yavaş. Ben öyle miyim ya, kaçamadım işte bak. Gözüme indirdi yumruğu.
Dur.
Sıdıka bana bak bir dakika dur. Dur bir dakika. Sen babana görünmeden git azıcık ekmek içi getir. Çiğneyip şu çürüklerin üstüne koyalım. Kız belki morluğunu alır.
Tamam.
Ah. Bir de bana açmıyorsunuz değil mi? Kırk işimin arasında salondan duyulmuyor herhalde. Patlama lan. Ah! Zekeriya. Ay hayrola ne oldu ha? Bu ne hal?
Ütü aldım.
Ne?
Ne o baba? Ütüyü Kıbrıs'taki tarafsız yeşil hat bölgesinden mi aldın? Hayır, böyle iki ateş arasında kalmış gibisin de.
Lan gazete görmeyeyim, yakarım vallahi. Anasını sattımın ütüsü on beş milyona mal oldu bana. Çözdük çengel bulmacayı, kaptık ütüyü diye seviniyorduk. Şu halimize bak ya.
Ne?
Bir tatil günümüz var, onu da şu kıytırık ütü aldı. Anasını satayım, çok matah bir şey sanki. Lan ev ütü kaynıyor be.
Bakayım.
Çek, çek elini.
Baba ya, stresine diş macunu getireyim mi, sürersin, acısını alır.
on beş milyon, on beş milyon. Çektik gittik Cağaloğlu'na, park yeri yok. Arabayı çektik bir kenara, adresi bulduk. Gittik gençten bir çocuk. Dedim böyle böyle, sizin ödüllü bulmacadan bir ütü kazandım dedim.
Ee.
Sağ olsun çocuk çok ilgilendi yani.
Ha.
Amca dedi, sen şöyle bir dolaş gel. E döndük geriye. Ulan bu sefer de araba yok.
Çocuk da helal süt emmiş ha.
Anne dur, daha çocuk hiçbir şey yapmadı ki.
Oradan bir çocuk, amca on dakika önce çektiler, taksi tut yetişirsin dedi.
Hmm.
Aa, bak bu da melek çıktı. <laughs> Ee?
Aman kız aman kız lafa girme be. Adam laf konuşuyor değil mi sıkıntı içinde. Öf.
Tuttuk taksiyi ama yetişemedik ki.
Hı.
Neyse doğru Fatih Belediye Otoparkı'na e, bağlamışlar arabayı, vermiyorlar tabii.
Ee.
Verdik üç beş kuruş, aldık arabayı. Döndük geldik, ütü yok bu sefer de.
Anne bak, senin promosyoncu melek helal süt emmiş çocuk ütüyü yedi. <laughs>
Çocuk oradan dedi ki, amca senin ütü burada yok, bir adres vereceğim oraya git dedi.
Ee.
Baktım adres Kartal'da.
Ah.
Ama burama gelmiş anasını satayım. İnat ettim bir kere. Koydum benzini, bastım Kartal'a, aldım ütüyü.
Aman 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 sen de yani Zekeriya cav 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 konuşup duruyorsun. Ay çözmeseydin sen de bu çengel bulmacayı canım. Aa ateş böceği Ercan mı kesileceğim başımıza?
Bak ben mi çözdüm lan? Başıma dikilip de efelek, labada altar, Sümer su tanrısı E A, Rutyum'un simgesi R diyen sen değil miydin?
Rutenyumun simgesi Ru bir defa.
Ne fark eder? R veya Ru veyahut da R. Ulan bir rutenyum derdine on beş milyon masrafa girdik ya. İçine tükürdüğümün bulmacası yüzünden.
Ay, insan evriminin önemli bir aşamasını yaşıyoruz şu an. Annemle babam periyodik cetvel konusunda birbirlerini aydınlatıyorlar. <laughs> Mucize bu ya. Ütü mucize getirdi eve.
Sen! Nerede kız o abin? He? Beyefendinin uğraşacağı işlerin peşinde biz koşturuyoruz.
Vallahi o içeride odasında galiba body ödevini yapıyor ha. Böyle yüz tane triceps, yetmiş beş tane jumbo power basacağım diye kendi kendine söz vermişti de.
Bana bak, çağır gelsin o it sıpası buraya. Eğer beni yerimden kaldırırsa kaldırdığı bütün ağırlığı ensesine yığarım.
Reis, reis.
Reis. Aa, Reis dur. Bırak bırak tamam kurtar.
Bırak! Bırak!
Bırak. Tamam.
Ya, ya ne alıyorsun dumbbell'ı elimden ya? Şurada hazır ısınmışım, rekor basayım dedim. Ya içine ettin ya.
Bıraksaydım da ölseydim bari.
Hadi be.
Heh. Resepsiyonuna gitti Niyazi olsaydım. Mezarına kaktüs ekerdim, dibine de hormon bırakırdım. <laughs>
<laughs> Olacak olacak. Üç ay sonra net üçgen olacak bak.
Üç ay sonra o çıkartmaya çalıştığın kasların seni boğacak, haberin yok. Böyle pazu şeklinde dolaşacaksın. <laughs>
Sen daha geç dalganı kızım. <laughs> Ben bu işin felsefesine girdim be. Konsantre olup vücut yapıyorum. <laughs> Düşünce bazında body. <laughs>
Bu düşünce bazını ilave veriyorlar herhalde abi. Yani boyama kitapları bile bundan daha uzun sürede okunur da.
E, tabii görmek ayrı şey, bakmak ayrı şey. <laughs>
Ha, bu özlü sözde bu dergilerde mi yazıyor abi?
Hayır ama ama bak ne diyor bak gel buraya. Gel bak. Bak diyor ki ruhun bedeninle pirinç tohumu ve toprak gibi bütünleşsin. Transa geçtiğinde tohum toprağa özümsesin, tohum pirinç olsun. Ruh bedenle zenginleşsin. <laughs>
Peki sen bunu tam olarak neye yoruyorsun abi?
E, tohum diyor, yani ben oluyormuşum, düşünecekmişim.
Hı.
Toprak Baturay hocam oluyor. Transa geçip onun kuvvetini alıyorum. <laughs>
Saçmalama abi be. Sen transa geçip bakkaldan kibrit bile alamazsın ki. <laughs>
Dalga geçme kızım. E, bu ilime sahip yüzlerce hoca var dünyada.
Hı.
E, tabii e, misal e, Tibet'ten Miseni Sayı San Hoca var. Evet var. E, adam ufalıp ufalıp bir vosvosun kül tablasına hop diye girebiliyor.
<laughs> Abi senin dergilerin arasına yanlışlıkla Gulliver Devler Ülkesi'nde masal kitabı karışmış galiba. Sen onu okumuşsun bence. <laughs> Bana bak, öyle küçülüp küçülüp bizim arabanın kül tablasına girmeye çalışma. Babam kızar, üstünde sigarasını söndürür. <laughs>
E, ama sen yanlış anlıyorsun bak. Sadece küçülme olayı değil ki. Gölge boksu da var mesela. Bak şimdi bak.
Yapma ya.
Gölgeden hızlı, gölgeden hızlı, gölgeden hızlı.
Ya tamam abi, ikna oldum, tamam tamam. Ay kendi kendimi döveceğim diye heba olma. Bana bak, o trans mırans böyle pirinç doğum falan hepsi yalan. Siz birbirinizin gölgesini dövmek için bile bahane arıyorsunuz.
Sıdıka, Samim! Neredesiniz yavrucuğum iki saattir ya? He? Hayır, o odada ne var anlamıyorum. Bir giren bir daha çıkmıyor. Ben seni bu zibidiyi buraya getir diye göndermedim mi oraya?
Çalışıyordu baba.
Çalışıyormuş. Her bahar aynı terane. Yaza kız tavlayacak ya beyefendi, bahardan vücut yatırımı yapıyor.
Oo eskiden de baba. Artık profesyonel takılıyoruz. <laughs>
Profesyonelmiş. O odada bütün gün kas yapıp kas mı satıyorsun lan? Bak evlat, iyi kötü bir işe koyduk. Elim biraz ekmek tutuyor. Şu sofraya üç beş kuruş katkıda bulunacağına hala badi bedi büdüyle uğraşıyorsun ya. Bu ne iş anlamadım doğrusu yani.
E, o ayrı o ayrı baba. İşim bedenime hizmet ediyor misal. Oysa sporum ruhuma hizmet ediyor. Ya <laughs> bu olayın bir felsefesi var baba. Yani bugün sen de başlasan sen de seversin eminim ha. <laughs>
Hadi lan hadi. Bir korum şimdi görürsün felsefeyi melsefeyi.
Kurular geldi.
Hoş geldi.
Samim, oğlum yoğurt bitmiş. Yemeğe başlamadan bir koşu bakkala git. Bir yoğurt al gel, hadi bakayım.
Yoğurt mu?
Ha yoğurt yoğurt.
Sıdıka, yoğurt yoğurt.
Bana ne be yoğurttan? Annem sana diyor. Aa.
Koyayım bir tane daha.
Kızım bir koşu al gel işte ya.
İt ite buyuruyor, it de kuyruğuna.
Bana ne?
Ne dürtüyorsun lan kızı he?
<laughs>
Salak.
Ver.
Gidip alsan ne var yani? İki parmak adele yaptın diye başımıza koruma mı kesildi? Hadi yürü.
Seninle işimiz bitmedi kızım ha.
Tut.
<laughs> Göreceksin sen, göreceksin.
Ha. Koş hadi, koş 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 çabuk.
Baba ya bir tane kalem vereyim mi?
He.
<laughs> Çengel bulmacaya dalmak ister misin? Bak bu hafta ışıldak veriyorlar. Her evvel aldım.
Sıdıka, seni soldan sağa, yukarıdan aşağı bir döverim, bir daha doğrulamazsın. Ne dalga geçiyorsun kız?
Ya ne dalgası babacığım ya, ben gayet ciddiyim. Ya zırt pırt elektrik kesiliyor. Şimdi sen böyle bir beyin kudretinle bir dalarsın o bulmacayı, haklarsın, bir tane ışıldak kazanırsın. Fena mı? Vereyim mi bir kaleme?
Kız, şu gazeteyi cesedinin üstüne örttürtme bana. Vır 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 konuşup canımı sıkma. Sus da iki satır yazı okuyayım.
Ee, bu Sıdıka karısı bütün gün böyle. Çen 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 çen. Ya, sen tabii iştesin. Hiç. Ben bununla baş başayım. Çenesinden kurtuluş yok ki.
Anne ya, böyle vaktinde beni bir cami avlusuna bırakmadığın için arada sırada böyle pişmanlık duyduğun oluyor mu ha?
Kız bak bana bak. Kaldırma beni yerimden. Gelirsen böyle şişe geçiririm, döndürürüm seni ha.
Tamam tamam, susuyorum. Ay anne yeter artık ya. Ne öyle cehennem zebanisi gibi habire odun atıp duruyorsun ya. Bak az sonra lav püskürtecek soba. <laughs>
Aman bir şeycikler olmaz.
Bana bak, bahar fiilen geldi artık, tamam mı? Ne diye haybeye sınırlı sayıdaki ormanımızı yakıyorsun?
Kız bana bak. Sen önce bir günaydın de bakalım ha.
Pardon, günaydın.
Bak günaydın diyor ya. Bak günaydın diyor. Saat kaç oldu? Ha? Öğlen oldu kız.
Ay, ay kadına bak ya.
Günaydın mı denir?
Baskı altında zorla günaydın dedirtti. Ondan sonra da haybeye tantana ediyor. O zaman tünaydın anne. He? İyi öğle üzerleri. Umarım günün bundan sonrası sizin için iyi geçer.
Evet, teşekkür ederim çocuğum. Sen dalga geçecek yer mi arıyorsun anneyle ha?
Referans.
Bak hala bak hala.
Ay normal değil ki karı. Ha? Yüz sene uyuyan prenses. Allah'ım yarabbim. Ha, yarım aklım var Sıdıka. Onunla da böyle açık oturumlar, kitap okumalar sabahlara kadar. Öğlen oldu kız saat öğlen. Aa, ama kabahat babanda Sıdıka. Tabii. Yani çocuğu uyandırayım sabahları diyorum. Yok uyandırma. Kıyamıyor altı kadar kıymetli kızına. Niye? Büyüme çağındaymış da daha uyusunmuş da muş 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 muş. Aa.
Vallahi doğru söylemiş babam annecik.
Ay, ay, ay. Kazık bebek, kazık kazık. Sen bana bak daha ne kadar büyüyeceğim böyle ha? Ay bir şey değil, zürafa kadar boyuna koca da bulamayacaksın kız.
Niye öyle diyorsun kız anne? Belki bu boyla bir basketbolcu kısmetim falan çıkar herhalde. Ha?
Olmaz öyle şey Sıdıka. Babam pota altından damat sokmaz bu eve.
Ay nereden nereye ya? Sen niye benim kalkış saatime taktın ki ya? Hmm, sanki her gün geç kalkıyormuşum gibi. Ya bugün birazcık geç kalktım ya. Normalde sabah sekiz dedin mi ayaktayım. Gece uyuyamadım ondan.
Tabii. Sabahlara kadar siyaset meydanı seyredersen böyle olur işte Sıdıka. Sanki vatanı kurtaracak karı ya. Çeşit şey.
Ya televizyon falan seyrettiğim yok anne. Sıcaktan uyuyamadım. Normal saatinde yattım ama evin içi fırın gibiydi. Ay. Sonra sabahleyin böyle yarım saat içim geçmiş, tamam mı? Rüyamda Titanic transatlantiğine binmiş, böyle buzdağına çarpmaya doğru serin serin gidiyordum. Ah.
Aa, hayırdır inşallah kız. Ay neymiş bu Titanic ha?
Anne, bana bak. Rüyada Titanic görmek demek ferahlık demektir. Hmm, buzdağına çarpmaksa hayra yorulur ama bilemeyeceğim artık o kadarını.
Titanic görmek felakettir Sıdıka. Hı?
Anne sen de kafayı yemişsin ha. Ay Titanic'le buzdağına çarpmak bizim rüya tabirlerimiz arasında nasıl bir iş olabilir ki?
Ne kız? Rüya bu. Her şey görülür Sıdıka. Ben genç kızken bir kere rüyamda Zeppelin gördüm.
Atıyorsun anne. Ay Zeppelin olduğundan emin misin?
Aa, eminim kız. Tabii böyle kocaman bir şey daha balon gibi. Ay, anneanneme sordum. O da çok kötü bir şey olacak dedi.
He.
Hakikat kız. Devrisi gün büyük dayım minarenin tepesinde böyle şerefesine çinko çakıyordu. Hii, aşağı düştü. Ay içime doğmuş Sıdıka.
Ay peki hiç cep denizaltısı gördün mü anne? Kısmet derler ha.
Dalga mı geçiyorsun anneyle sen Sıdıka? Yiyeceğim şimdi kafana terliği.
Dur be. <laughs> Ay kadına bak ya, silah gibi taşıyor onları. Böyle topuklu topuklu. Terlik değil ha. Çıkarsana onları ayağından, hem ferahlar ayağı.
Ya sen anneyi silahsızlandıramazsın Sıdıka. Sonra kafanı neyle yaracağım?
Hı, açacak bir şey mi arıyorsun? Bir bakalım ne olabilir, ne olabilir? Ha, bumerang. Ya. <laughs> Hem o geri dönüyor biliyor musun?
Bu arada aklıma gelmişken rüyada bumerang görmek demek hayırdır anneciğim. Gurbetten birisi dönüyor demektir. Şimdi böyle bumerangı çuğ atıyorsun ya tık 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 tak geri dönüyor. Anladın mı? Gurbete giden kişi geri geliyor. Hmm, çaktın.
Çıktın mıymış? Çakacağım şimdi bir tane. Yolacağım o saçını başını Sıdıka. Ne biçim laf onlar öyle sabah sabah. Ne o? Bumerang, rung, bumerang, jet denizaltısı, tuhaf tuhaf Titanic. Ne onlar?
<laughs> Yok anneciğim, jet denizaltısı değil, cep denizaltısı. O demin söyleyemediğin şey de bumerang. <laughs>
Kız adam gibi konuşsana Sıdıka ha. Bak normal genç kızlar böyle evlerinde karton bebekleri kesip onları yapıştırırlar. Ne bileyim televizyondaki sabah şekerlerine faks yollarlar.
Ha, sanki bizim evde faks var da biz çekmiyoruz.
Ah ah.
Hmm. Hakikaten ya. Her eve lazım artık, her genç kızın rüyası. Bana bak anne, bir V C ile fakslaşmadan bu dünyadan gidersem gözüm açık giderim ha.
Kız tövbe de gözüm açık gidermiş.
Vallahi hakikat kız, alalım bir tane eve.
Hmm.
Hem ister misin? Biricik gelinlik kızının çeyizinde bir faksı bile yok. Sıradaki parçayı isteyemiyor.
Aman hiçbir anne kızının çeyizini eksik olsun istemez Sıdıka.
Ha, bu arada yeri gelmişken rüyada faks görmek demek hmm, düşmanın var demektir. Bana bak kız anne, böyle rüyanda birisi sana böyle faks falan uzatırsa sakın ona güvenme. He. Bunu da arada sıkıştırayım dedim.
Sus Sıdıka artık sus. Evlat katili yapacaksın kız beni sen.
Aa, evlat katilliği sana hiç yakışmaz anne. Hmm, azıcık daha sabret bana. İleride böyle hayırlısıyla anneanne, hacı anne gibi ünvanlara kavuşursun.
Ne zaman olacak bunlar Sıdıka ha? Sabrımı taşırdın kız. Vallahi evlat katili yapacaksın sen beni. Tövbe tövbe.
Bakayım. Evlat katili anne, idamlık Safiye, cinnet Safiyesi. Aa, bunlar hiç kulağa hoş gelmiyor. Gene de sen bilirsin Zeplinci Safiye. <laughs>
Hasbinallah, hasbinallah beni vel vekil. Ya Rabbim. Ay, sen bana ecir sabır ihsan et. Şunu öldürmeyeyim.